Ordu Üniversitesi Türkiye Üniversite Sporlar Federasyonu'nun iki büyük organizasyonuna ev sahipliği yapacak. Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu Genel Sekreteri Erdoğan Çelebi ve Federasyon Halk Oyunları Teknik Kurul Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Zinnur Gerek, Ordu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Tarık Yarılgacı makamında ziyaret ettiler.
1 ile 5 Mart arası ve 31 Mart'la 4 Nisan tarihleri arasında hem halk oyunları şenliğimiz hem de boks şampiyonamız olacak.
Ziyaretin konusunu Türkiye Üniversiteler Arası Boks ve Halk Oyunları müsabakalarının organizasyonu oluşturdu. 2015 yılında Kars Kafkas Üniversitesi'nde düzenlenen Üniversiteler Arası Boks Müsabakası ve Balıkesir'in Ayvalık ilçesinde düzenlenen Halk Oyunları müsabakaları bu yıl Ordu Üniversitesi'nde yapılacak. Şu ana kadar 57 üniversitenin başvuru yaptığı boks müsabakalarına 250'den fazla öğrencinin katılacağı, halk oyunları müsabakalarına ise 30'dan fazla üniversitenin katılımıyla 700 öğrenciye ulaşılacağı tahmin ediliyor.
Böyle günlük güneşlik, çok da keyifli bir kampüste yer almaktan, bulunmaktan son derece mutluyum. Üniversite Sporları Federasyonu olarak 57 branşta faaliyet gösteriyoruz. Bu 57 branşımıza katılan üniversitelerin arasında Ordu Üniversitesi de seçkin bir yer teşkil ediyor. En son Kayabelek Otel'de gerçekleştirdiğimiz handbol organizasyonunda birinci olan handbol takımınızı da kutluyoruz ki birinci lige yükseldiler. Bu arada yıl içerisinde iki tane önemli organizasyonumuz gerçekleşecek. Bu arada aynı zamanda Ordu Üniversitesi'nin de 10. Kuruluş yıl dönümü gerçekleşecek. Bunun ilki Türkiye Üniversiteler Boks Şampiyonası. Boks Şampiyonası sırasında katılımı yoğun olan bir branşımız. 1-5 Mart'ta gerçekleştireceğiz. Az kaldı. İnşallah burada heyecanlı, keyifli bir organizasyon birlikte yaşayacağız.